Merhaba dostlar, bugün bizimle olan herkese selamlar. Bu bölümde, hepimizi yakından ilgilendiren ve hatta genellikle biraz kafa karışıklığına yol açan bir konuyu ele alacağız, beş G teknolojisi. Evet, yanlış duymadınız, bugünün konusu, beş G gerçekten sağlığa zararlı mı? Etrafta bir sürü söylenti var, değil mi? Ama neden bu kadar çok? Peki bu ne anlama geliyor? beş G, beşinci nesil mobil ağ teknolojisi ve kesinlikle, çağımızın teknolojik harikalarından biri. Daha hızlı indirme ve yükleme hızları, daha düşük gecikme süreleri ve daha fazla bağlantı kapasitesi vaat ediyor. Ancak bu mucizevi teknoloji, bazı insanlar tarafından sağlığa zararlı olduğu iddiasıyla biraz kuşkulu bir şekilde karşılanıyor. Peki, gerçekten ne oluyor? Bu konudaki gerçeği çözme yolculuğumuza birlikte çıkmaya ne dersiniz? beş G teknolojisi, önceki nesillerle karşılaştırıldığında daha yüksek frekansları kullanır. üç G ve dört G ağlarından daha hızlı olabilmesi için, beş G, daha fazla veri taşıyabilen ve ardışık olarak daha çok cihaza hizmet verebilen milimetre dalga spektrumunu kullanır. Ancak burada çıkan sorun, bu yüksek frekansların sağlığa etkisi hakkındaki belirsizliktir. Milimetre dalgalar, radyasyon formu olan elektromanyetik spektrumun bir parçasıdır ve vücutla etkileşime geçebilirler. İşte bu noktada, tehlike alarm zilleri çalmaya başlıyor. Peki, bu ne anlama geliyor? Aslında, beş G'nin insan sağlığı üzerindeki etkisi büyük ölçüde bilinmemektedir. Ancak, şunu unutmamalıyız ki, elektromanyetik radyasyonun zararları konusunda yıllardır devam eden bir tartışma var ve bu tartışmalar genellikle cep telefonları ve Wi-Fi ile ilgilidir. Ancak, şu ana kadar yapılan araştırmaların çoğu, bu teknolojilerin insan sağlığı üzerinde ciddi bir etkisi olduğunu göstermemiştir. Bununla birlikte, beş G'nin yarattığı elektromanyetik radyasyonun daha yüksek frekanslı olması, bazı insanların endişelenmesine neden oluyor. Çünkü yüksek frekanslı radyasyon, düşük frekanslı radyasyona göre daha çok enerji taşıyor ve bu da onun insan vücudu üzerinde daha yıkıcı olabileceği korkusunu doğuruyor. Şimdi bütün bu bilgileri alınca, ne düşünmeliyiz? Hızlı bir şekilde ilerleyen teknolojiye ayak uydurmaya çalışırken, sağlığımızı riske atıyor olabilir miyiz? Ya işler düşündüğümüzden daha hızlı değişirse? Aslında, beş G'nin sağlığa zararlı olduğuna dair net bir kanıt yok. Ancak, bu teknolojinin insan sağlığı üzerindeki etkileri hakkında daha fazla araştırma yapılması gerektiği genel olarak kabul ediliyor. Bu noktada, bilim insanlarının üzerinde durduğu en önemli şey, olası risklerin ne olduğunu ve bu riskleri en aza indirgeyebilmek için ne yapabileceğimizi anlamak. Peki tüm bu bilgiler ne anlama geliyor? Aslında, beş G teknolojisi hakkındaki sağlık endişeleri, korkularımızın değil, bilinmeyenin korkusu olabilir. Ancak, bu bilinmeyen faktörlerin ışığında, önlem almak ve bilgi sahibi olmak her zaman iyi bir fikirdir. Teknoloji hızla ilerlerken, biz de onunla birlikte ilerlemeli ve olası riskleri anlamaya çalışmalıyız. Sonuç olarak, beş G teknolojisinin sağlığa zararlı olup olmadığına dair kesin bir cevap veremeyiz. Ancak, bu teknoloji hakkındaki endişeleri anlayabilir ve bilgilendirilmiş bir şekilde ilerleyebiliriz. Unutmayın, bilgi güçtür. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki, daha fazla bilgilendirici içeriği kaçırmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere.